Arkadaşlar her vlogger'ın, YouTuber'ın bir girişi olur değil mi? Benim de yani geçtiğimiz senelerde bir böyle bir sloganım, bir şeyim vardı. Nasıl da? Eğer gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz. <laughs> O zaman takipçiler çok sevmişti. Bilmiyorum acaba siz o takipçilerin arasında mısınız? Çünkü YouTube'a bayağı ara verdim. Ve kendime bir challenge başlatıyorum. Dün başladık. Bugün ilk vlogumuzu yayınlayacağım. Bugün cumartesi. Ve bugün cumartesinin vlogunu da yarın yani pazar günü yayınlayacağım. Böyle çünkü montaj süresi gerekiyor. <laughs> Neyse vlogumuza devam edelim. Bugün bizim Minburi şehrinde, yani bizim Rat Utit mahallesi. Burada bir tane Jok dükkanı var. Jok böyle şey, benim kahvaltıda yediğim bir yemek. Kahvaltı genellikle böyle erişte gibi oluyor.
Gibi.
Böyle haşlanmış pilav, işte tavuk, haşlanmış tavuk ve böyle sebze falan da oluyor içinde. Böyle bisiklet <laughs> süre süre gidiyorum. Aslında burası Sait'in yeri. Sait için biraz uzak olduğu için almadım bugün yanıma onu. Biraz büyüsün alırız. Beraber bisiklete binerek geliriz buraya.
Dostlar, <laughs> drone görüntüleri umarım iyidir. Elimden geldiğince kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Maalesef drone çekerken telefonla drone'u çekemiyorum çünkü telefonu <laughs> kullanmam gerekiyor. Onun için ekstradan bir kameramız olması lazım. Umarım o da yakında gelir. <laughs> Böyle küçük bir çantası var. Yani drone aslında benim telefondan bile küçük. Yani büyüklük bakımından. Böyle küçük bir çantası var. Böyle gördüğünüz gibi. Çok kompakt. Bu mahalledeki bir tane amca vardı. Biz ilk geldiğimiz zaman buraya, burada bu ağaçları dikiyordu. Yanlış hatırlamıyorsak mandalina ağaçlarıydı. Ve şu an bayağı büyümüşler. Hatta böyle poşetle falan böyle bağlamış. Bakımını iyi yapıyor. Yani burada her sabah bisiklet sürsem canım hiç sıkılmaz. Çünkü çok rahatlatıyor insanı. Trafikten uzak, binalardan uzak. Sadece doğa ve siz varsınız. Bu amca da bisikletle bekliyor. <laughs> Dostlar, taze taze ağacından. Yemekleri aldık arkadaşlar. Kızarmış tavuk, cok. İşte dediğim gibi o az önce anlattım. Şimdi eve geçeceğiz. Bugün de size böyle Tayland'ın, Bangkok'un daha dış kısımlarında hayat ve insanlar nasıl yaşıyor gibisinden böyle göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Acaba siz Tayland'da yaşasaydınız hangi kesimde yaşamak isterdiniz? Daha böyle binalı böyle şehir kısmında mı? Yoksa böyle biraz daha kırsal yerlerde mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim efendim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.